Herkese yeniden merhaba. Nazarca Örgü Modelleri YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelimin yapılışını anlatacağım. Çok şık bir model, gördüğünüz gibi yapımı da oldukça zevkli. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok kullanışlı harika bir model. Ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde. Bu modelim on iki ilmek ve katlarından oluşmakta. Dilediğiniz büyüklüğe gelene kadar on iki ve on ikinin katı olacak şekilde ilmeklerinizi atabilirsiniz. Dilerseniz şimdi bu güzel modelimin yapılışına geçelim. İlk olarak ilmeklerimizi atarak başlıyoruz. on iki ve on ikinin katları demiştim. Tek model olarak göstereceğim. on iki ilmek atıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bu bir modelim için iki tane de kenarlar için atıyorum. Bir tanesi bu kenar, bir tanesi de buradaki kenar için. bir, iki. Daha sonra buraya bir düğüm atıyoruz. Burası örgümüzün arka yüzü. Burada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Ön yüzde modelimi uygulamaya başlayacağım. Sizler dilediğiniz bir lastik modelini yaptıktan sonra ön yüzde modelinizi uygulayabilirsiniz. Kanalımıza henüz abone değilseniz kanalımıza ücretsiz olarak abone olup bildirim zilini aktif hale getirerek bütün videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Evet, bu şekilde hepsini ters olarak örüyorum. Evet, örgümüzün ön yüzündeyiz ve modelimizle başlıyoruz. Kenar ilmeğini örüyoruz. Kenar ilmeğinden sonra bir tane ters.
üç düz, bir, iki, üç. üç tane düzümü ördüm. iki tane ters, bir, iki. iki tersimi ördükten sonra bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bu üç ilmeğimi birlikte şu şekilde keseceğim. İlk ikisinin yerini değiştirdim. Üçüncüyü ördüm. Bu ikisini bunun üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Evet, gördüğünüz gibi birinci modelimizi bu şekilde kurduk. İkinci modelimizde aynı şekilde devam ediyoruz. Bir ters, üç düz, iki ters, bir tane düz örüyoruz. Başını dolayıp üç ilmeğimizi birlikte kesiyoruz. Tekrar başını dola bir düz, bir ters ör şeklinde modellerimizi yan yana kurup devam ediyoruz. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Diğer ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar örüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Tersinden sonra burada üç tane ilmeğim var düz olarak. Üçüncü ilmeğimi bu ikisinin önünden alarak şu şekilde yerlerini değiştiriyorum. Şişime takıyorum ve üçünü de düz olarak örüyorum. Bu şekilde. Devam ediyorum. İki tersimi örüyorum. Bir, iki. Buraya geldiğimde de bu ikisini sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Burada bir ters ve kenar ilmeğimiz. Tekrar döndük. Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde ilerliyoruz.
Ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Tersimizden sonra burada ne yapmıştık? İlmeklerimizin yerlerini değiştirmiştik. Burada şimdi şuradaki ajurlu kısmımızı uyguluyoruz. Buradan modelimizi başlarken burada diğer modelimizi bitmeye başlıyor. Ne yapıyorum? Bir tane düz örüyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Tekrar başını doluyorum. Bir düz. Buradaki ajurlu kısmımızı yapmış olduk. Burada hiçbir eksiltme yapmadık. Artırma yaptık sadece. İki tane ters örüyorum. Ne yapmıştık? İlk modelimiz buradakinde artırma yaptık. Buradaki modelimizde de eksiltme yaparak ilmek sayılarımızı eşitliyoruz. Bu ikisini sol, sol tarafa doğru kesiyorum. Artırma yapmıyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Burada da bir artırma yapmıyorum. Çünkü burada artırma yaptık. Burada eksiltme yaparak ilmek sayılarımızı eşitlemiş oluyoruz. Bir tane ters örüyorum. Kenar ilmeğimiz. Dönüyoruz. Arka yüzde gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenardaki ilmeğimi örüyorum. Bir ters, bir tersten sonra bir düz örüyorum. Bir düzümü ördükten sonra başını doluyorum. Buradaki üçlü ilmeğimi birlikte kesiyorum. Şu üçünü şu şekilde, ikisini arkadan bu şekilde alıyorum. Yönünü döndürüyorum. Daha sonra üçüncüyü düz örüyorum. Diğer bu ikiliyi ördüğüm ilmeğin üzerinden geçiriyorum bu şekilde. Başını doluyorum. Bir düz. İki tersimi örüyorum. Bir, iki. Burada da hiçbir şey yapmıyorum. Üç tane düzüm örüyorum. Bir, iki, üç, bir ters, kenar ilmeğimiz. Gördüğünüz gibi burada buradaki modelim bitmiş oluyor. Buradaki modelimle devam ediyorum. Dönüyoruz.
Arka yüzdeyiz. Gördüğümüz gibi örüyoruz. Evet, tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örüyorum. Bir tane tersimi örüyorum. Bir tane tersimden sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Başını doluyorum. Bir düz. Tekrar başını doluyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Buradaki modelimizi de bitiriyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Devam ediyorum. Buradaki iki tersimi örüyorum. İki tersimden sonra burada ne yapıyorum? Üçüncü ilmeğimi diğer ikisiyle yer değiştiriyorum önden alarak şu şekilde. Daha sonra düz olarak örüyorum. İki ters, pardon bir tane tersim var. Kenar ilmeğimiz. Burayı kapattık. Diğerine başladık. Dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir düz. Buradaki ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Bir tane tersimizden sonra bu iki ilmeğimi sol tarafa doğru kesiyorum. Bir tane düz örüyorum. Bu iki ilmeğimi de sağ tarafa doğru kesiyorum. Gördüğünüz gibi burada eksiltme yaptım, artırma yapmadım. Devam ediyorum. İki tersimi örüyorum. Buraya geldiğimde de burada da artırma işlemi yapacağız. Bir tane düz örüyorum, başını doluyorum. Bir düz, tekrar başını doluyorum. Bir tane düz örüyorum. Bir ters, kenar ilmeğimiz. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptık? Burada eksiltmemizi yaptık. Burada artırmamızı yaparak ilmek sayılarımızı eşitlemiş olduk. Dönüyoruz.
Arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Gördüğümüz gibi örüyoruz diğer ilmeklerimizi. Burası modelimizin son sırası. Buradan sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Birbirini takip eden bir model olduğu için hiçbir sıkıntı olmadan baştakiyle devam ediyoruz. Şu şekilde baktığımızda tekrar kurulumunu göstereyim anlaşılır olabilmesi açısından. Burada modelimiz bitti. Bittikten sonra tekrar baştaki gibi modelimizi uyguluyoruz. Ne yapıyorduk? Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bir tane tersimizi örüyoruz. Tersten sonra üç düz. bir, iki, üç. Gördüğünüz gibi modelimiz birbirini takip ediyor. iki ters. iki tersten sonra ne yapıyordum? Bir tane düz örüyordum. Başını doluyordum. Üçlü ilmeğimi birlikte kesiyorum. İlk ikisini bu şekilde alıyorum arkadan. Üçüncüyü düz örüyorum. Ördüğüm ilmeğim üzerinden bu ikiliyi şu şekilde geçiriyorum. Başını doluyorum. Bir tane düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Evet, birinci sıramızı bu şekilde tekrardan kurduk. Gördüğünüz gibi arka yüzde de her zaman gördüğümüz gibi örüyoruz. Düzlerimizi düz, terslerimizi ters olacak şekilde. Buradan sonra dediğim gibi bu şekilde hep devam ediyoruz. Modelimizin ilerlemiş şekli bu şekilde. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.